Herkesin en az bir dil bildiği bir grupta Almanca bilen herkes İngilizce bilmektedir. Bu ne demek biliyor musun arkadaşım? Bu bu demek. Diyeceksin ki bu ne demek? Almanca bilen herkes İngilizce biliyorsa Almanca kümesi İngilizce kümesinin alt kümesidir. Yani bu A kümesidir, bu da İ kümesidir. Devam ediyorum cümleye. İngilizce bilenlerin sayısı İngilizce bilmeyenlerin sayısının beş katıdır. Sadece İngilizce bilenlerin sayısı sadece Fransızca, dikkat et bir de Fransızca çıktı. Onu da şöyle gösterelim. Bu da Fransızca kümesi. Bu üç dili bilen dokuz kişi vardır. Bu üç dili bilen dediği yer şurası. Onu bir yazalım. Burası dokuz kişi. Ve buna göre diyor grupta en az kaç kişi vardır? Şimdi en başa dönelim. Diyor ki işte Almanca bilen İngilizce bilmektedir. Onu kullandık zaten. İngilizce bilenlerin sayısı İngilizce bilmeyenlerin sayısının beş katıdır. Sadece İngilizce bilenlerin sayısı sadece Fransızca bilenlerin sayısına eşittir. Yani sadece İngilizce bilenler şurası. X dersem burası da X olacak mı canım? Evet. Şuraya da mesela Y diyeyim. Boşta kalmasın. Ve sonra şu cümleyi okuyayım. İngilizce bilenlerin sayısı İngilizce bilme, bilmeyenlerin beş katıdır. İngilizce bilenler şu an kimler? X artı Y artı dokuz. Peki İngilizce bilmeyenler, e, İngilizce kümesinin dışında kalanlar. E hocam dışarıda hiç insan yok mu? Sorunun başında diyor ki en az bir dil bildiğine göre. O halde dışarıda insan yok. Ve diyor ki İngilizce bilmeyenlerin sayısının beş katıdır. İngilizce bilmeyenler şu an kim gözüküyor sadece? X. Ve ben x'i karşı tarafa attığımda y artı dokuzun karşılığı ne gelecektir? dört x. O zaman y artı dokuz dediğimiz sayı dördün katı olmak zorunda. Ve benden bu grupta en az kaç kişi olduğu soruluyorsa x yerine gider üçü yapıştırırım. X yerine üç yazarsanız burası ne yapacaktır? on iki. E, bu tarafın da on iki olabilmesi için y'nin de üç olması lazım. X üç, y üç, burası da üç. Dolayısıyla grubun toplamı üç, üç, dokuz, üçün toplamından on sekiz olacak. Doğru cevap A seçeneği olacaktır.